Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bob hırsız oyunu oynayacağız. Bir de arkadaşlar Super Bob yani hileli oyun, hileli oynayacağız. Hemen başlayalım oyuna. Öyle bir başlayalım. Şu karpuz yiyeyim. Bir tane alayım ben. Arkadaşlar aldım. Ne diyor? Bu your out of place was not a small far bob. İçerideki eşyalar çalmalısın, çalmalısın diyor. Diyor. Evet, çalalım ne var? Thank you, Leral Alper Ted Cihat. Niye benim çalmamı istiyorsun diyor. Sana az önce orada para borcu gösterdiğimi görmedin mi? Elindeki para, elindeki kağıt, elindeki kağıdı görmedin mi diyor. Art is um at the walk up and grab the item in liste. Eğer eğer çalarsan sana güzel bir para teklifi vereceğim. Vereceğim diyor. Tamam. Oyunun şu anda burada ben oyunu biliyorum kardeş. Bay bay. Çaldım. <laughs> Aa, oradaki yazıyı okuyamadım. Hadi boşver. Oyun hileli arkadaşlar bu arada. İstemiyorum. Ama şunları şu anda max'lı almak istiyorum. Arkadaşlar parama bakın. Param doksan sekiz ya. Param artıyor ya. Şuradan birazcık şeyler alalım. Fayda alalım. O yüzden. Arkadaşlar bu arada oyunun ismi son yazın oradan çıkar ama ben hilesini yükledim. Param üç bin oldu. Ya oğlum reklam izlemeye kalktım ya. Yok ben baba. Oğlum zaten bakın aşağı oyunun ismi bu. Zaten ben bu oyunu indirdim. <laughs> Arkadaşlar oyun böyle ama bu oyun hileli. Yani oyunun hilesini.
Bak bu da ninja. <laughs> Yahoo. Gel arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. İşte oyun böyle. Hadi gel çıkalım ya. Çıkalım bunu. Bakalım da arkadaşlar. Azıcık alacağım bunlardan. <laughs> Çünkü lazım. Ama arkadaşlar hemen üçüncü bölüme gidelim. İçerideki ne çalman gerekiyor? Seni, seni uyarıyorum. Eğer yakalanırsan benden sorumlu değilsin diyor. Ya. Sen neden bahsediyorsun böyle? Ya sen neden bahsediyorsun? Seni burada yakar. Seni oyunun sonunda... Ay oyunun sonunda demiyorum. Ne diyor lan? İngilizce, İngilizce birazcık kötü arkadaşlar. <laughs> Yo what me hmm, sen neden bahsediyorsun böyle? Ben hayatımda hırsızlık yapmak istemiyorum. Bu isteğini gidiyorsun bana. Hatta niye, hatta niye bana niye bana teklif ediyorsun parayı diyor. Böyle senin gibi güzel, senin gibi böyle pro ay zeki ay yedin ya. Sesin birazcık kıs. Ee, senin gibi, senin gibi muhteşem hırsız, hırsız arıyoruz. İşte o muhteşem hırsız da sensin diyor. Gene az yırttın ha. Şu oda, şu diğer odada nene. Hadi bu da değil. Şuradan alalım paraları. İşte bakın orada bekliyor da görünmüyorsun. Hmm. Uhu! Arkadaşlar bugün altı bölüm aşağı yapacağım. Sesini birazcık kıs. Sesini birazcık kıssana. Hmm. Şarjım da o yüzden şey yapamadım. Çık arkadaşlar bak. Böyle şarj bakalım. Dördüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Bir. Bir arkadaşlar. Neneli bölüme geliyoruz evet. Yo red on kaybol put yo vent yapıyor the b rank melt boy. Seni bir daha hmm, seni de seni de böyle insanlar gibi kaçıracağım diyor. İçindeki altını al ve bana getir diyor.
Top your work make you to snack in without being tank. Yani ne diyor? Top your. Seni hiç böyle bir pro hırsız olarak görmemiştim. Sen artık benim elemanımsın diyor. Senin elemanı to back extra. Benim eleman olabilirim diyor ama sadece senin evi, senin evine gelmem lazım diyor. Evine niye gidiyorsun ki bunu? Bak bu senin beş kırk sekiz tane para yapacak. Aha. Lan ben oraya niye gidiyorum? Dur seni bir kakalayayım. Şimdi tuvalete git. Ya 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 ya. Dur hemen şuradan şey yapayım da para alayım da. Umunu bacını geliyor. Şöyle şey koyayım da. Bunu yesin. Çekil çekil la, gideceğim ben. Oo, hızlı. Tamam arkadaşlar. Yayın arkadaşlar bugün şey neydi? on bir dakika olana kadar oyun oynayacağım. Arkadaşlar bu kadar güzel oyun olabilir mi? Oyun çok güzel, çok beğendim. Dun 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 dun. Kalsın hemen al. Şunu da yavaş yavaş. Eller sıçtık. Ne? Oyunda çok olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar ben şuna yaslanayım. Hmm. Okumayacağım lan. Zaten okuyorum çünkü ben şeyim. İngilizcem çok kötü. Bütün para alacağım, bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Ananı bacını. Geliyor geliyor çocuk. Nene! Oraya gitsin ben şey. Kapıyı kapatmadan. Ananı bacını. Ananı bacını. Kaçtı. <laughs> Kaçtım. Polise yakaladık ama o çok zor lan. Hem çok zor hem de eğlenceli. İyi. Arkadaşlar bu arada farklı oyunlar da oyn oynayıp oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oyunu arkadaşlar şey Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yani, yani başka oyunlar da oynayabilirim sizin için. Şuna aa, aa kumanda kumanda ben neydim? Ne ne ho ne ho ne ho ne ho ne ho ne ho. Lan az önce benim orada burada oyuncağım vardı lan. Siz bana oyuncağımı sen siz bana işkence mi ediyordunuz? Ben de oyuncağıma işkence ediyorlar it olduklar sizi. Vay o çocukları. Tövbe tövbe tövbe. Ananı bacını. Şuraya kaka şey yapan koyayım da onlara. Ben kapıyı açayım da. Bir sürü kaka koyacağım vallahi. On, onlar yer. Neyse hemen ben gideyim. Ankara'nın yıldızında uçlum uçlum yıldız. Arkadaşlar bu arada şu, şu polis station var ya işte o ne biliyorsunuz mu? Oyunu bilenler için söylüyorum arkadaşlar ama bunu bilmiyorlar. Arkadaşlar oyunu oyun, oyunun bir özelliği var. Zaten hile o hileyi açıp da istediğin şeyi yapabiliyorsun. Ama sen sadece şey sadece para, paranız bitiyor yani. Paranız o bin tane oldu. Bin lira oldu. İstediğinizi alabiliyorsunuz. O bin lira bitti mi hiçbir şey alamıyorsunuz. Hani ona göre doğru düzgün şeyler alın. O hilenin kodunun adı C S T L M T O T yani O Ş Ş B E I N M O V I E S H T T U R K. Arkadaşlar kodu buydu. Çok uzun değil mi? <gasps> İşte ben de o kodu biliyordum ama şey söylemiyordum.
Şu an hilesini indirdim. Apkını indirdim. Daha da güzel oluyor. Ama bak burada şey var. Bu ne? Bu ne? Bir dakika buna basınca ha saklanıyormuşuz. Ben de ortalığı görebiliyorum. Hadi geç geç geç. Ne oluyor lan? Şu tuşa basınca o şurada şey var değil mi? Ne güzelmiş lan. Şuradan. Ah! Dur polis kafa yapacağım şu an ben. Bye bye. Kaçayım ben. Oh, çok iyi fake attım. Dedi. Arkadaşlar şurada şu polis var ya, yasak yasak işareti oldu ya. O polise yakalanır, yakalanırsa, polise yakalanmasa o altın oluyor yani. O altını alabilirsin. kırk sekiz tane geliyor. Onun kodunu bu arada yazın arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra kodu yazıp bin lira ama doğru düzgün şeyler alın arkadaşlar. bin lira boyunca harcamayın. Durun arkadaşlar kostümlere bakacağım ben. Nasıl bir kostümler? Aa bak şu tavşan var ya. Şu tavşan. Dur şu tavşan gül diyeceğim. Gülsene. Gül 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 gül. Neyse gül. Lan gülsene. Gülmedi. Niye gülmüyorsun lan? Polis bak. Gülmüyor polis seni. Polise yakalanmadık evet. Polise yakalanmadık derken arkadaşlar az önce yakalandım ya ben. İşte o yüzden <laughs> yüz elli altın verdim. Ondan sonra şey yaptım. Kodu bu arada yazın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şu bölümde bitsin şey yapacağım.
Arkadaşlar ağzınızı açın.
Hani. Gülüyor bak. <laughs> Nasıl gülüyorlar, gülme bana. Ben tot şey
Arkadaşlar hepinizin
gülüyor bak, herkes gülüyor bana. Ben bununla şey yaparım ki. <gasps> Gülüyor lan herkese <laughs> bana. on dört dakika olmuş. Yok ben şimdi bunu nasıl video atacağım? Neyse atamam ya. Ya gülüyor bak. Gülme lan bana. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, abonem sıfır evet. Bay bay.